Firavun malum Musa Aleyhisselam'ın karşısında düşman idi. Kur'an-ı Kerim'de dahi uzun uzun anlatılan düşman, Allah düşmanı. Musa Aleyhisselam'a düşmanlık etti ömrü boyunca ve Kızıldeniz'de boğuldu bilindiği gibi. Musa Aleyhisselam onun helaki için dua etti. Duasının kabul olunduğunu da Hak Teala kendisine bildirdi. Ey Musa, duanı kabul ettim. Firavun helak olacak. Fakat zaman geçiyordu, bakıyordu Musa Aleyhisselam, Firavun'a bir şey olmuyor. Gayet rahat, ikbali berdevam. Arz etti, ya Rabbi hikmetinden sual olunmaz. Ancak merak ettim. Duamı kabul buyurmuştun. Bu vaziyet nedir? Fakir doyuruyor. Buna devam ettiği müddetçe infaz gecikiyor. Yani Allahu Teala ihmal etmez, imhal eder cezayı, zulmün cezasını. Buna devam ettiği müddetçe, yoksul doyurmaya, fakirleri doyurmaya devam ettiği müddetçe biraz infazı gecikiyor. Yanındakiler Firavun'u ikna ediyorlar. Hazinede durum biraz kötüye gidiyor, azaltalım filan diyerek her gün yüzlerce koyun kesilen sarayda azala azala Kızıldeniz'de boğulduğu gün çelimsiz bir keçi kesilmiş. Hepsi bu. Yani artık dibi bulunca cezada infaz ediliyor, tatbik mevkine geliyor. Eğer sarayının duvarı dik duruyorsa olabilir ki güncüş gibi aram için saklamaktadır Hak Teala. Dikkat et, vermeye devam et çünkü verdiğin senin, aldığın değil.